Bugün sizlerle birlikte Subway Surf A P K oynuyoruz. Gerçekten çok güzel. Şimdi durun bir dakika. Mi. Bunu alalım mı? Yok, almayalım. Arkadaşlar her şey açık işte. Oo, oo. Bayağı yeni şeyler gelmiş. Ben bayağıdır oynamıyorum. Bu ne? Oha. Robot. Bu ne? Ne? Süper kaykaylar var. Aha. Şuna bakın. Bunu alalım. Tam bunu kullanalım şimdi. Karakterlerden neyi alalım? Tane Spike. Bir Spike. Bu ne abi? Bu ne? Bu ne? Tam üç anahtar almadık. Kaç anahtar? beş tane anahtar. Neyse. Şimdi arkadaşlar e, bundan bunu alalım. Aa. Bu oha. Bu ne abi? Şuna bak. Biz bundan oynayalım. Tam menü. Şimdi dur, kaykaydan şöyle alalım bayağı. Ben kaykaydan bayağı bir alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yüz tane kaykayımız var. Şimdi gidelim. Oh, yetişirsin sen polis bey. Ya. Anahtar da sınırsız arkadaşlar. Şimdi rekor kıracağız. Dı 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 dı. Aa, ke ke ke. doksan dokuz tane kaykay var. Yine kaykay. Şekilli şukullu hareketler yapıyoruz yapıyoruz.
Kay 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 abi. Kay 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 kay. Oh. Oh. A P K'sı bunlar benim güzel oluyor. Evet arkadaşlar, bayağı bir iyi gidiyoruz yani şu an yirmi bini geçmişiz. Aha. Tam beş milyon olduk. Şimdi arkadaşlar daha hızlı koşan birini alacağız. Bu ne abi? Aa, çok güzelmiş bu. Neyse. Evet. Ah pardon. Zombici arkadaşlar. Hızlı koşan bir ninja. Oh. Şimdi gidelim hadi bakalım. Go go let's go. Ana. doksan beş tane kaykayımız var var. Olayı tamamladık. Aa keke. Ah, adam yakalayamadım. Adam muhteşem. Arkadaşlar çok iyi oluyor kaykaya. Aha. Kutu. Vay. Yine yapalım. Bu sefer daha iyi yapacağız abi. Bu sefer ölmek yok. Bin yapıp da ölebiliriz. Ve zaten şu an bin yaptık. Üst, e, şey sağ üstte görebilirsiniz onu. Zaten Subway Surf'ü bilmeyen yoktur. Bayağı güzel oyun yani. Eskiden kalma ama.
doksan iki tane kaykay enayi o. Çay çay aldık yine. Espri yap bir kertenkele vur götün yerden yere. Mört. Recep İvedik gibiyiz arkadaşlar. dört bin yapmışız. A K K K A K K K. Oh, felaket yaptık. Ya ya kay kay. Şimdi arkadaşlar altı bin olduk. Aha. Survivor'da Allah Türkiye birincisi oluruz mu diye merak ediyorum ama olamayız. Aha. Adam müthiş ki Enes Batur. Allah. Of. Eline vereceğiz polisin. Polisin eline vereceğiz. Polis, polis. Aha, aha. Şimdi yine kaykay alalım arkadaşlar. Allah. Adam buradaki paraların bazıları nerede ki? Oo. Çok güzel oluyor lan böyle. Hem hızlı hem de zıplıyor. Öyle bir kaykay var aslında. Aa, ke ke ke. seksen sekiz tane kaykayımız kalmış. Ve şu an skor on dört bin. Evet arkadaşlar döndüm. Müzik açmışlardı da susturdum. Daha doğrusu kapıyı kapattım. Aha. Abi niye böyle bir şey yaptım peki ben? Ah! Anahtar anahtar. Ya abi anahtar yapmıyor. Aa, radyo. yirmi üç bin skor. Uf. Boost. Şöyle bayağı bir şey yapalım abi.
iki yüz yapalım şunu. Yeter, bu kadar yeter. Bismillah. Zaten şu kutu işimize yaramaz ama şu skor booster'ı. Tamam. Şundan da alalım. Arkadaşlar bundan yüz tane yapalım. Hepsini bir basalım bakalım ne olacak. Ya da yetmiş tane yeter. Bu ne? Skip maze. Tamam. iki, üç. O jetpack. Tamam. Super Sneaker full. Magnetic full. Multiplier full. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar merak ettiğimiz şeyi yapma vakti. Of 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 of, hepsini bastık abi ya. Oh. Of of of. Abi böyle bir hız yok ya. Abi dur bir dakika, çok hızlandı. Kontrol edemem ki ben adamı böyle. Baksanıza. Gel polis gel, o kadar hızlı nasıl koşuyorsun göbekle. Aa ke ke ke. Allah senin. yüz seksen iki tane kaykayımız var. Aha. Allah. Tıt tıt tıt. Hadi bakalım yetişin bana. Şimdi dur, çok güzel olacak. Uf. Uf be. Hızın eline veriyoruz. Aha. Abi jetpack de çok dayanacak ha. Aa. Çok iyi oynuyoruz. Aşırı iyi oynuyoruz hatta. Aş aşırı iyi oynuyoruz. Aşırı.
Of. Çok fazla oldu. Az zıplama ayakkabı duruyormuş. Hızın eline veriyoruz. Eline veriyoruz hızın. Hız diye bir şey kalmadı yani. A K K, A K K, A K K. Aha. Yepyeni mis gibi zıplandı. Şu an rekorumuz on dokuz bin. Yani neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle Subway Surf videosu gelmesi istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.